Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sekiz Kasım iki bin yirmi. Her zaman olduğu gibi YouTube'un bu tarz haberler üreten tek kanalıyız. Kanala abone olup zili açarsanız kamu işçileri adına, belediye işçileri adına ve T H P çalışanlar adına hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız. YouTube'da her gün anı anına video çeken tek kanalız arkadaşlar diyorum ve gelişmeye geçiyorum. Arkadaşlar Facebook'ta Kamu Çalışanları Platformu adı altında taşeron işlerin ve kamu işlerinin oluşturduğu bir platform var. Belki haberiniz vardır, belki yoktur. Yaklaşık yüz bin civarında, e, üyeleri var, grup üyeleri ve bunların birçoğu kamu çalışanı arkadaşlar. Ve bu kamu çalışanları arkadaşlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşme sayfalarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme istediklerini dile getiriyorlar. Biz de bunlara ve bu arkadaşlara yardımcı olmak için bunu videolaştırdık arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Kamu Çalışanları Platformu adına altı yüz doksan altılı K Y K ile mağdur olan işçiler. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Duyurular bu şekilde arkadaşlar. Duyurularını okuyacağım size. Türkiye genelinde kamu kurumlarında çalışan ve çıkarılan altı yüz doksan altı K Y K ile binlerce kişinin özlük hakları eksik de olsa kadroya geçişi sağlanmıştır. Kadro alamayan ve halen taşeron işçi olarak firmalarda çalışan emekçiler de bulunmaktadır. Bununla ilgili sizin de uygun gördüğünüz bir tarihte beş kişilik bir ekip ile sizden bir randevu talep ediyoruz. Randevu talebimizin değerlendirme hususunda bilgilerinizi arz ederim. Kamu Çalışanları Platformu Şanlıurfa İl Başkanı Mehmet Nuri Kaplan altı yüz doksan altı K Y K'lı işçiler adına bu, bu talebi yineledi arkadaşlar. Bu Kamu Çalışanları Platformu grubunda. Dediğim gibi bu grup bayağı bir yüz bine yakın üyesi var. Yanılmıyorsam, e, yanılıyorsam beni videonun altında düzeltin arkadaşlar. Bu randevu talebi arkadaşlar eğer gerçekleşirse yine bunu videolaştıracağız. Gerçekleştirmese de videolaştıracağız. Bilginiz olsun. Biz kamu işçileri adına, belediye ve T H P çalışanlar adına ne var ne yoksa gelişmeleri sizlere anı ana sunmaya devam edeceğiz. Kanala abone olup zili açarsanız hiçbir özel gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum. Umuyoruz ki işçiler adına bu görüşme gerçekleşir. Sadece taşerondan, e, taşeron işçileri adına değil, kamu işçileri adına da bu görüşme gerçekleşirse işçilerin birçok sorunu var arkadaşlar. Tayin hakkı, maaş azlığı, birçok sorun var. Bu sorunlar da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletilir diye düşünüyorum. Umuyorum ki gerçekleşir. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Ekranda gördüğünüz videoları da izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Hepinize saygılar arkadaşlar.